Merhaba, Bursa Gündoğdu Piknik Alanı'ndan hepinize sevgiler, selamlar.
Evet, bugün yeni bir piknik alanındayız. Gelmişken bir tanıtım yapalım dedik. Sonradan bu videoyu kurgulamaya karar verdim. Yani Gündoğdu piknik alanı hafta sonları oldukça kalabalık. Fakat hafta içinde geldiğinizde gayet sakin, gayet güzel bir ortam. Burayı tavsiye ederiz. Biraz sonra çevreye dolaşacağız. Dolaşma esnasında da güzel görüntüleri alıp sizlere yansıtmaya çalışacağız. Evet, bugün günlerden pazar ve seçim günü aynı zamanda. Cumhurbaşkanı seçimi yapılmakta. Bu sebepten dolayı e, piknik yerlerimiz aşırı şekilde kalabalık. Ama az önce dediğim gibi yani normalde bu şekilde kalabalık bulunmuyor. Piknik alanının girişi, çeşmeler var burada. İçilebiliyor mu tam olarak bilmiyoruz ama aşağıda içilebilen bir çeşme de bulunmakta. Bak, çift tarafta akıyor. Evet. Evet, piknik alanının sol tarafındaki çam ağaçlarının bulunmuş olduğu rampa aşırı şekilde bir rüzgar görüyor burası. Biz ilk geldiğimizde buraya gelmiştik fakat rüzgarı görünce arkamıza bakmadan karşı rampaya geçtik. Gündoğdu piknik alanında tuvaletler ve V C'ler bulunmakta. İki adet tuvalet bulunmakta. İçme suyu mevcut. Bu yolu takip ettiği zaman Gündoğdu köyüne kadar devam ediyor.
Evet, bu bölgede de ikinci tuvaletler bölgesi var. Burası da ücret iki lira diye duvara yazmışlar. Ee, buradaki içerisi temiz, ücretli olduğu için tuvaletler temiz. Fakat az önce gittiğimiz yer oldukça kötü bir durumdaydı. Girip çıkmamız bir oldu.
Ne kadar oldu?
Evet.
Evet Necdet Bey. Yürüdük dolaştık, karnımız acıktı. Biz de bir şeyler yiyip karnımızı doyuralım değil mi artık? Zamanı geldi.
Evet. Evet. Hazırlıklara başlayalım o zaman.
Evet.